Şeye gelelim, atanamayan öğretmenler.
Evet.
Yani Türkiye'de yüz binlerce atanamayan öğretmen var.
Evet.
Altyapı ile ilgili aynı zamanda bu çok önemli. Bununla ilgili sizin Eğitim-Bir-Sen olarak politikanız nedir? Yani hükümeti bu anlamda yeteri kadar baskı altında tutabiliyor musunuz? Çünkü gerçekten çok acıklı hikayeler var. Hatta birkaç fotoğraf da bize gönderdi arkadaşlarımız. Ücretli öğretmenlik var. Ücretli öğretmenliğin tamamıyla bir kölelik sistemi olduğunu iddia ediliyor. Siz de tabii içindesiniz, biliyorsunuz. Bu konuyla ilgili neler söylersiniz?
Evet. Biz öğretmenliğin tabii daha önce ücretli öğretmenlik, vekil öğretmenlik, sözleşmeli öğretmenlik, işte kadro öğretmenlik gibi 4-5 tane çeşidi vardı. Biz o zamanlar demiştik ki öğretmenin tek bir çeşidi olur. Öğretmen olur. Başkası olmaz. Sözleşmeli öğretmen, işte ücretli öğretmen, vekil öğretmen gibi statüler öğretmenliğin böyle bir anlamda ayağa düşürülmüş şeklidir dedik ve kesinlikle bunu kabul etmeyeceğimizi, doğru olmadığını dile getirmiştik. Geçen senede Sayın Başbakan'la yapılan uzun görüşmeler, müzakerelerin sonucunda sözleşmeli yaklaşık 70 bin öğretmen bizim taleplerimiz ve baskılarımız sonucunda kadroya geçirildi. 70 bin öğretmen ve ondan sonra da bakanlık açıklama yaptı. Bundan sonra sözleşmeli öğretmen almayacağız diye. Bu güzel bir gelişmedir. Fakat gelinen noktada baktık ki şu an itibariyle bakanlık açıklama yaptı. Bizim 60 bin tane şu anda ücretli öğretmenimiz var diye.
Evet.
Şimdi bir tarafta atanamayan 300 bine yakın, 250 binden fazla öğretmen var. Atama bekliyorlar. Bir tarafta 60 bin tane ücretli öğretmen var. Zaten bu öğretmenlere siz 700-800 lira para veriyorsunuz. Üzerine sigortasını da yapıyorsunuz.
O da sigortada tam değil.
Sigortasını da yapılıyor şu anda. Dolayısıyla masraf olarak zaten devletin cebinden şu anda yaklaşık 1000 liradan 1100 liradan fazla para çıkıyor zaten. Para çıkıyor. Fakat bu arkadaşlarımızı istihdam noktasında efendim biraz daha gayret göstererek, biraz daha efendim devletin imkanlarını zorlayarak bu arkadaşlarımız kadrolu hale gelirse yaklaşık 60 bin kadro çok cüzi rakamlarla diyorum, bakın çok cüzi rakamlarla elini cebine atsa, birazcık daha atsa bu 60 bin kişilik kadronun tamamının kadrolu öğretmen olarak istihdamı söz konusu olacak ve muazzam bir moral ve motivasyon olacak aynı zamanda eğitim camiası adına ücretli öğretmenlik yapıp.